Herkese merhaba, ben Şebnem Kalkandelen, YouTube kanalıma hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? Umuyorum hepiniz iyisinizdir. Ee, Ağustos ayının artık son günlerine doğru ilerliyoruz. Ee, umarım e, güzellikle tamamlarız. İçinden geçtiğimiz şu zor günler bir an önce geçer ve huzurlu, mutlu bir Türkiye'de hep birlikte oluruz. Ee, otuz Ağustos Zafer Bayramı'na doğru da yaklaşmış bulunuyoruz. Bu arada e, benim gibi yaş günü kutlayacak olanlara, bu ay doğanlara e, yaş günlerini kutlamak istiyorum. Ben de elli sekiz yaşıma gireceğim. Onu deneyimleyeceğim. Bakalım nasıl olacak, nasıl gelecek. Sağlıkla gelsin, huzurla ve mutlulukla gelsin efendim hepimize inşallah. E, bugün içimden e, Sabahattin Ali'nin bir sözünü okumak geldi. O da e, şöyle denk geldi. Bakalım sizler beğenecek misiniz? Ve yorumlarda e, eğer beğendiğiniz şairler ve yazarlar varsa onları da bilirsem belki onlara göre de sizlere içerikler hazırlamak isterim, memnun olurum. Evet bakalım ne demiş Sabahattin Ali, İçimizdeki Şeytan kitabından küçük bir alıntı efendim. Demiş ki, günün birinde ya çıldıracağız ya dünyaya hakim olacağız. Şimdilik bir rakı parası bulmaya çalışalım ve parlak istikbalimizin şerefine birkaç kadeh içelim. Sabahattin Ali, İçimizdeki Şeytan. Bilmiyorum ne içmeyi tercih edersiniz ama e, iyilerin, doğruluğun, dürüstlüğün, güzelliklerin, huzurun olduğu e, bir istikbal olsun inşallah. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.